İnsan kafir kendisi olur. Birazdan kalp mühürlenmesi ile ilgili ayetler var. Onları da okuyacağım. Bakalım kimin kalbi mühürleniyormuş? Öyle tercüme ederken çünkü Allah onların kalbini mühürlemiştir diye yazdım mı kapat kitabı diyor. Bırak. Bu bana hitap etmiyor diyor. Ama biz, kabahat bizde. Yanlış yazıyoruz. Yanlış yazınca adam da kapatıyor kitabı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de 4 ayette olması lazım. 4 ayette midir? Şimdi ben yerlerini bulup sayısını da size söyleyeyim. 1. İbrahim suresi 4. ayet. İbrahim 4. Not alabilirsiniz. 2. Nahl suresi 93. ayet. 3. Fatır suresi 8. ayet. 4. Müddessir suresi 31. ayet. 4 tane. Şimdi bunlarda ifade hemen hemen şöyle. Yani genel ifade şu. Yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ'u. Aşağı yukarı böyle yani. Ufak tefek değişik olanlar var ama mesaj aynı. Tercüme. Allah dilediğini saptırır, dilediğine hidayet eder. Böyle tercüme ediliyor. Hayır. Hayır, bu tercüme böyle yapılmamalıdır. Elbette meal yazanların niyeti milleti saptırmak değil. Bunu biliyorum yani. Öyle niye yapsın ki adam? Aslında kulağı tersinden göstermek gibi bir şeydir bu. Çünkü onlar bilirler ki Allah hak etmeyen adama hidayet etmez, hak etmeyen adamı da saptırmaz. Elbet bilirler yani, onu bilmemeleri mümkün değil. Fakat meali açıp okuyan adam o ayetin tercümesinde Allah dilediğini saptırır, dilediğine hidayet eder kısmını okuyunca <coughs> onun açıklaması olan diğer ayetleri nereden bulacak bu adam? Bulamaz ki. Orada o mesele kapanıyor. Halbuki gramer açısından bu ayetlerin, bu 4 ayetin ortalama tercümesi Allah dileyeni saptırır, dileyene hidayet eder şeklindedir. Dilemek kula aittir. Kul dileyecek, Allah da hidayeti yaratacaktır. Kul istemezse Allah onun için hidayet yaratmaz.
Kul istemezse Allah onu saptırmaz. Saptırmaz. Bu meselenin kimi saptırır kısmıyla alakalı da ayetler okuyacağım birazdan. Bakalım kimi saptırıyormuş. Öyle sloganvari aklımıza estiği gibi onu dilediğine hidayet eder, dilediğini saptırır filan, öyle değil bu iş. <clears throat> Birazdan bir iki tane de ayet okuyayım. Bir iki tane de okuyayım. Sonra bir başka bir tarafına geleceğim meselenin. Bu akşam inşallah bu hidayet dalaletle ilgili okunması gereken her ayeti okumuş olacağım inşallah.